Sedef romatizmal hastalıklar grubundan otoimmün bağışıklık sistemi hastalığıdır. Bu hastalar yıllarca dermatoloji, romatoloji, psikiyatri kapılarında gezerler. Gittikleri hiçbir doktor da bu hastalığın edinsel bir hastalık, çevresel faktörlere, beslenme hatalarına bağlı olduğunu söylemez. Hasta sürekli yanlış beslendikçe bağırsak geçirgenliği artar, otoantikorlar oluşur. Kişinin cilt bariyerinde hassasiyeti varsa sedef, egzama roza, vitiligo, akne gibi cilt problemleri başlar. Gittiği doktorlar bağışıklık baskılayıcı ilaçlar verdikçe hasta bir döngüye girer ve ömür boyu sedef ve romatizmal hastalıklar için kullanılan ilaçlara mahkum kalır. Bağışıklık sistemi sürekli baskılayan ilaçlar kanser riskinin artmasına sebep olur. Bu hastalıkların bütüncül bir çözüme ihtiyacı vardır. Bütüncül çözüm için bilgi almak istiyorsan yorumlara bilgi yazman yeterli. Sorularınızı cevaplıyor olacağım. Sağlıklı günler dilerim.